Merhaba. Şöyle alalım mı?
Merhabalar. Tabii ki, tabii ki. Nasılsınız?
İyi vallahi, sizi sormalı.
Ben de iyiyim, çok sağ olun.
Nasıl geçiyor? Afiyet olsun. Arkadaşlarla yemek herhalde.
Teşekkür ederim. Evet, şöyle üniversite e, bu tarafta Ataşehir tarafındayım. E, Yeditepe mezunuyum. E, altı yıl boyunca buraya gidip geldiğim için arkadaşlarımızla burada yine buluştuk. O yüzden geldim.
Nasıl geçti o dönemler? Okul dönemine böyle değindikçe nasıl bir öğrenciydik?
Vallahi şöyle söyleyeyim, e, yani en güzel zamanlarım diyebilirim. Hani lisede de çok eğlendim ama üniversite dönemi herhalde en eğlendiğim zamanlardı. E, çok güzel anılarım var burada.
Peki biraz çalışkan mıydık yoksa haylaz mıydık? Dersleri kaynatan <laughs> öğrenci.
Şöyle kaldım bir tane ders var sadece, öyle söyleyeyim.
Hangisiydi acaba Gurur Bey?
Ee, kopya çekerken yakalandım, hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim.
Özel değilse. Öyle mi? <laughs>
Gerçekten hani böyle kopya kağıtlarıyla yakalanmıştım. Ee, onu söyleyeyim ama e, onun dışında şeydim, çalışkandım. Güzel sanatlar mezunuyum, sanat yönetimi. Tabii bizim e, derslerimiz hep şeydi, e, seçmeli mesela resim dersi vardı. İşte Ebru dersi vardı. E, öyle derslerimiz vardı, zevkliydi ya, çok eğlendim gerçekten.
O dönemlerde mesela ilkokul, lise dönemlerinde böyle bir oyunculuk falan hep var mıydı? Yoksa hayat mı oraya?
Şöyle istiyordum aslında. Yine sanatla ilgili bir şeydi ama e, mesela şey yapmadım. Hani oyunculuk e, bölümü okumadım. Yani yine sanat yönetimiydi. Biraz da işletme ağırlıklı. E, yine sanatın içindeydi e, bölümüm. E, sonradan işte alaylıyım. Sonradan eğitimlerim hani oyunculuk adına oldu. E, sonradan girdim tam oyunculuk işine.
Alaylı olanlar biraz daha mı zorluk çekiyor gözlemlediğiniz kadarıyla yoksa nasıl oluyor?
Ya şöyle, valla bence oyunculuk işi biraz matematik. Yani ben böyle çok iyi oyuncuların aslında genelde matematik mezunu olduğunu biliyorum. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, bence şey ya, o matematiği her işin bir, atıyorum sizin işin bir matematiği var ya.
Evet.
Onun gibi mesela oyunculukta da işte işin matematiğini bildiğin zaman e, hani her türlü alaylı da olsan, e, bunu okumuş da olsan bence çalışma ve e, özgüvenle çok bağlantılı bir şey.
Setler nasıl gidiyor bu arada?
Valla güzel. Ee, şu anda işte ee, Barbaroslar, ee, ondan sonra dizisindeyim.
Evet.
Ee, şu anda güzel. İşte tabii biraz işte kılıç eğitimleri aldım. Ondan sonra işte çekimlerimiz işte oldu. Devam da ediyor. Ee, ufak bir sakatlık yaşadım bir ara. Ondan sonra ama toparladım. Allah'tan önemli bir şey olmadı. Ee, güzel gidiyor.
Aksiyon seviyor muyuz peki?
Aksiyonu seviyorum. Hani hayatım boyunca spor yaptım. Ama tabii bu çok daha farklı bir matematik. Hani e, hani kılıç hiç tabii ki de dersi almadım, kullanmadım. Ee, hani hiçbir zaman nasıl söyleyeyim, hani dövüşle ilgili mesela kickboksa gittim bir dönem ama böyle hiç profesyonel değildim.
Çok öyle oldu.
Fakat bundan sonra istiyorum. Hani bayağı bir e, hani profesyonelleşmek istiyorum.
Evin bir bölümünü de herhalde spor salonuna ayırmışsınız.
Evet, evet, evet.
Artık gidemiyoruz yoğunluktan dolayı herhalde.
Evet. Ya bir yere gidiyordum çok. Ee, yıllarca gittim.
Ee, güzel paralar da verdik. Ondan sonra <laughs> öyle söyleyeyim. Ee, şimdi artık evde yapıyorum. Çünkü çok ağırlığa girmek istemiyorum. Hani kendi vücut ağırlığımla evde böyle bir, bir tarafta e, mutlu mesut. Ondan sonra yapıyorum sporumu.
Oyuncu olarak size de soralım. Aybüke Pusat'ın bir açıklaması vardı. Erkekler daha dedikoducu diye kadınlara göre.
Ya biz de seviyoruz. Şimdi öyle söyleyeyim. Hani <laughs> biz de seviyoruz dedikoduyu ama e, hani ellerine su dökebilir miyiz? Tabii orasını bilmiyorum yani. Hani bizde çünkü başka daha konular oluyor. Hani e, nasıl söyleyeyim? Herhalde ellerine su dökemeyiz ya, o kadar değil. Ama biz de seviyoruz.
Ama dedikodular farklıdır herhalde. dört beş erkek bir araya gelse konuşacağı şeyler futbol, işte.
Biz, bizde tabii biraz bir şey olur. Hani bahis işi olabilir belki, bilmiyorum. Hani oyun olabilir. Ondan sonra hani biraz bir kendi aralarında bir atışma olabilir de tabii biz daha biraz ayrılıyoruz o konuda.
Son olarak da geçtiğimiz günlerde annenizle ilgili de bir paylaşım yaptınız.
Evet, evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, bir programa konuk olmuştum. Ondan sonra e, orada da annemle ilgili bir soru geldiği zaman e, söylediğim şey, her zaman da söylerim. E, çok iyi bir insandı evet ve çok iyi insanlar var aslında hayatta ama annem her zaman boş zamanında bile e, ben etrafımdakilere nasıl yardımcı olabilirim diye hep düşünen bir insandı. Hani ben hani bu boyutta iyi bir insan görmediğimi söylemiştim. E, bunu da her zaman e, savunuyorum.
Süper. Var mı başka soru?
Çok teşekkürler. Ağzınıza
Ben çok
Teşekkür ederiz.
sağlık.
Sağ olun.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.